T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Ahmet Karabay'ın Baykal'ın Rahle-i Tedrisinden Saray'a Korkmaz Karaca başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi Korkmaz Karaca'yı yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede tartışmaları ve Sedat Peker'in hakkında yaptığı açıklamalar olmasa kimse tanımayacaktı. Gündemdeki isim Korkmaz Karaca, ilişkileriyle bulunduğu yerin adamı olmayı sürdürüp gidecekti. Korkmaz Karaca, iki bin yirmi birin Nisan ayına kadar sıradan insanlar için kimsenin bilip tanımadığı bir isim hükmündeydi. Kamuoyu önüne ilk kez Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi olarak çıktı. Habertürk'te Kübra Par'ın programında on üç Nisan akşamı boy gösterdi ve muhalefetin gündemde tuttuğu yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede iddialarını cevaplandırdı. Korkmaz Karaca'nın ekrana çıkarılmasının arka planında Yiğit Bulut'un olduğu konuşuldu. Yok, öyle anlamayın. Karaca'nın ekrana çıkmasını Yiğit Bulut istemiş değil. Karar vericiler Yiğit Bulut'u ekonomist olarak kamuoyu çok itici bulduğu için Karaca'nın çıkmasının doğru olacağını düşünüyorlar. Karaca o programı izleyen AK Partililere saç baş yoldurdu. Söyledikleriyle iktidarın değil muhalefetin havuzuna su taşıdı. O akşam aldığım notlarla başınızı ağrıtmayayım ama birini paylaşayım. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede çerçevesindeki sorulara cevap veremeyince aynen şu diyalog geçiyor. Merkez Bankası'nın rezervi seksen yedi milyar dolar diyorsunuz. Bu rakam brüt mü net mi? Böyle sorulara gerek yok. Merkez Bankası'nda seksen yedi milyar dolar var. Bu diyaloğu izleyince aklıma yirmi iki Kasım iki bin onda C N N Türk'te Ahmet Hakan'ın Tarafsız Bölge programındaki konuşmaları geldi. C H P adına ekrana çıkan parti meclisi üyesi Sait Korkmaz Karaca, gündemdeki konulara ilişkin soruları cevaplandırıyordu. Bir gazeteci, C H P'nin H D P'nin selefi olan B D P, Barış ve Demokrasi Partisi ile ittifak kuracağı yolunda bir iddia ortaya atmış, Karaca da buna cevap vermeye çalışıyordu. Ama ne çalışma! Lafı eviriyor, çeviriyor, eveleyip geveliyor. Ne var diyor, ne yok diyor. Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin dayanamayıp programa telefonla bağlanıyor. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun yalanladığı bir iddianın bir parti yöneticisi tarafından tartışılmasının kendisini rahatsız ettiğini söylüyor. Gürsel Tekin kızgınlığını daha net ifadelerle ortaya koyup aynen şu ifadeleri kullanıyor. Parti meclisi üyesi arkadaşımız genel başkanımızın açıklamasına rağmen böyle bir tartışmanın içine niye giriyor anlamıyorum. C H P tartışılacak, sorgulanacak bir parti değildir.
Gürsel Tekin en son dayanamamış ve Ahmet Hakan'dan lütfen programı bitirin talebinde bulunmuştu. Korkmaz Karaca kamuoyunun pek bildiği bir isim değilse de merkez medyada siyasi konularla ilgilenen kişilerin yakından tanıdığı biriydi. Bırakın muhabirleri, Karaca medyanın mutfağında çalışanlarla bile diyalog halindeydi. Bu sayede adı çok ön plana çıkmasa bile siyasi mahfillerde gündemde tutulmasını sağlayacak kadar siyaset sayfalarında kendisine yer buluyordu. Mayıs iki bin on C H P kurultayında Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığının önüne geçilmeye çalışıldığı sırada kurultay delegesi olarak öne atıldı. Arslanlar gibi Kılıçdaroğlu'nu savundu. Bunun mükafatını da parti meclisi üyeliğine seçilerek gördü. Kılıçdaroğlu'nun listesindeydi ama esas itibariyle eski genel başkan Deniz Baykal'ın prensi olarak tanınıyordu. Nitekim Haziran iki bin dokuzda Merve Ceylan'la evlenen Korkmaz Karaca'nın nikah şahitliğini C H P Genel Başkanı sıfatıyla Deniz Baykal yapmıştı. Bağlantılarından kafanız karışmayacaksa Bay Karaca'nın bir özelliğini daha paylaşayım. Korkmaz Karaca o tarihte Fox T V'nin yönetim kurulu üyesiydi. on yıl öncesini bırakıp günümüze dönelim artık. Suç örgütü liderliğinden aranan Sedat Peker'in İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yaptığı bir çağrıyla Karaca gündemin ön planına çıktı. Peker, eğer namusun varsa Korkmaz Karaca'yı da gözaltına aldırsana. Kendisi AK Parti Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı, ayrıca da Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politika Kurulu üyesi dedi. Ardından da Karaca'nın Sezgin Baran Korkmaz'ın kendisine hediye ettiği Audi A sekiz arabayı kullandığı bilgisini paylaştı. Karaca söz konusu arabayla ilgili bilgiler ortaya çıkınca Audi A sekizi götürüp Biofarma ilaç fabrikasına bıraktı. Korkmaz Karaca böyle biri. Baykal'ın prensliğinden iki bin on sekizde Erdoğan'ın sarayına transfer oldu. Mart iki bin yirmi birde yapılan AK Parti Kongresi'nde de partinin Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyeliğine seçildi. Beyefendi son payesini ise geçtiğimiz Nisan ayında aldı. Yerel Yönetimler Başkanı Mehmet Özhaseki'nin yardımcısı oldu. Bir dönem C H P içinde, şimdi de AK Parti'de sevmeyenleri tarafından adı da soyadı da tencere markası adam diye tanımlanan Korkmaz Karaca'ya yakıştırılan bir başka sıfatsa Savcı Sayan'ın şehir görmüşü. Bu yakıştırmaları yok sayın siz. Korkmaz Karaca, Türk siyasi hayatında menfaat ve makam için hangi kılıklara girilebileceğinin prototipi olarak hatırlanacak.